Hani ilk giren azar işitiyor.
Geç hocam. Yere düşürmüyoruz hocam. Ne oldu, ne gülüyorsunuz?
İlk vuran azar işitiyor ya.
Vur, vur.
Ben de pes ettim.
Hadi.
Hocam nasıl bir müzik listesi bu Göztepe Marşı ya? Ahmet Kaya.
Ha?
Ha?
Ne o?
Liste çok değişik diyor. Ahmet Kaya, Göztepe Marşı.
Hocam Göztepe Marşı'nı yaşarsan olayı yaşayacaksın.
Rüzgar.
Güzel Yalı'da çılgınlar gibi bu şarkı böyle yüksek tempoda saatlerce,
Bu şarkı mı abi? Meşalelerle.
meşalelerle, yani inan bana ölüyorduk. Bir ara yere yattık. Yani yüz binlerce, yüz binlerce meşale, eline atan meşale çıkarıyor. Hanımla beraber gittik Göztepe'nin kutlamalarına. Dedim ki bak deniz kıyısında kalmayalım, meşaleden boğuluruz. Kaçtık yolun bu tarafa. Ne bileyim ben, daha çokmuş orada. Bir meşale yaktılar. Yere yatmasam nefes alamıyorum. Ambulansın biri giriyor biri gidiyor. Millet zehirlendi abi, göz gözü görmüyor. Ben video çekiyorum bir de. Böyle yere yattım öyle çekiyorum. Nefes alamıyorum. Ama müzik nasıl biliyor musun? Son ses. Saatlerce.
Karşıyaka duysun diye değil mi? Karşıyaka duysun diye.
Belediye Karşıyaka'ya çalışan arabaları kapatıyor akşam. Karşıyaka'ya araba çalışmıyor. Yani Üçkuyulardan Karşıyaka'ya arabayı kaldırıyorlar.
Ya elimden şey oldu.